Selamlar. Yapay yolla oğlak beslemede oğlakları biberonla süt veya mama emzirirken ısıdan bahsettik. Ama biberon detaylarından bahsetmemişiz. Bugün oğlak, kuzu ve buzağlara süt emzirdiğimiz biberonların deliklerinden, biberon temizliğinden bahsedeceğiz. Süt içirdiğimiz biberonun deliklerini genişletmeyelim. Biberon doluyken ters çevirdiğimizde süt dökülmeyecek kadar dar olmalı delik. Bu çok önemli ama maalesef dikkat edilmiyor. Gittiğim hemen hemen her çiftlikte bu hatayı görüyorum ve anlatıyorum. Yetiştiricilerimiz oğlaklara biberonla süt emzirirken bir an önce emsin ki kolum ağrımasın, beklemeyeyim diye biberonların deliğini genişletiyor. Ancak bu çok tehlikeli. Ne olacak, deliğin genişliği darlığının ne zararı var ki derseniz anlatayım. Oğlaklar annesinde sütü nasıl emiyor? Memeyi ağzına alıp dili ve yanak kaslarını kullanarak memeye kuvvet uyguluyor, sıkıştırıyor ve memeden sütü vakumla dışarıya çıkartıyor. Memeyi sıkıp bırakıyor. Aynı süt sağım makinelerindeki gibi. Sıktığında süt ağza doluyor, sıkmayı bıraktığında da ağzına dolan sütü yutuyor. Oğlağın ağzındaki kaslar ve dili memeyi sıkarken başka, bırakıp sütü yutarken başka şekle geçiyor. Oğlak bunu hızlı yaptığı için biz fark edemeyebiliriz ama durum bu şekilde kademeli gerçekleşiyor. Sık bırak, sık bırak. Bırakma anında da yutuyor. Oğlaklar biberonda süt emerken aynı memeden emdiği gibi sütü yudum yudum emmeli. Ancak biberon deliklerini genişletirseniz süt çeşmeden akar gibi kendiliğinden ve sürekli ağza doluyor. Yani oğlak yutarken de bir taraftan ağzına süt doluyor. Bu da iki ayrı riske yol açıyor. Birincisi süt yeteri kadar tükürükle karışamadan mideye gidiyor. İkincisi de yutma olayı sırasında akciğere kaçabiliyor. Bunu engellemek için biberon delikleri genişletilmemeli, dar olmalı. Peki deliğin çapı kaç milim olacak diyeceksiniz ama bu biberona göre değişiyor. Net bir delik çapı veremem ama şöyle bir testi kendiniz yapabilirsiniz. Biberonun yarısına kadar süt koyun, ters çevirin. Eğer süt akıyorsa delik geniştir. Ters çevirdiğinizde süt akmıyorsa delik genişliği iyidir, içirebilirsiniz. Biberonun meme ucunu sıktığınızda süt çıkmalı ama sıkmayıp ters çevirdiğinizde süt musluktan akar gibi akmamalı. Oğlak annesinin memesinden sütü yavaş yavaş emek harcayarak emdiği için süt ağızdan geçerken tükürükle karışarak midesine gidiyor.
Ama biberon deliği genişse, kısa zamanda sütü emerse, süt kendiliğinden ağza doluyorsa o zaman oğlağın ağzından geçen süt miktarı çok yüksek oluyor. Tükürükle karışma oranı azalıyor, daha az tükürük mideye gidiyor. Bu da ishal sebebidir çünkü oğlaklarda süt ağızda tükürükle karıştıktan sonra rumene düşmeden direkt abomazıma gitmeli. Abomazımdaki asitler tükürükteki enzimlerin de etkisiyle sütü pıhtılaştırır. Yani süt peynir şeklini alır, ondan sonra bağırsaklara gönderilir. Yani sağlıklı oğlaklarda bağırsaklara süt değil peynir geçiyor. Süt geçerse sorun çıkıyor. İşte biberon delikleri geniş olursa sütte tükürük az olacağı için pıhtılaşmadan bağırsağa süt olarak geçiyor. Bu da bağırsak sağlığı açısından büyük bir risk oluşturuyor. En ufak sorunda bağırsaklar kontamine olup ishale dönüşüyor. İshalin de zararlarını biliyorsunuzdur ama ishal konusuna da detaylı gireceğiz yakında. Sonuç olarak sırf başında beklemek zor olduğu için biberon deliklerini genişletmeyin. Dar kalsın, yavaş yavaş emsin oğlak sütü. Bu detayı bilen sayısı çok az. Oğlak ishal oluyor. İlaçlar, ilaçlar, gelen giden veterinerler, ilaçlar, ilaçlar. İshalden ölen oğlak, kuzu ve buzağlar. İshalde ne yapayım, hangi iğneyi yapayım diye soruyorlar. Kimse kalkıp da biberon deliklerine bakmıyor. Yavrularda ishal olan çiftliklerde önce biberon deliklerine bakıyorum artık. Çünkü herkes bu hatayı yapıyor. Özellikle yetiştirici kendi değil de bu işleri elemanlara yaptırıyorsa işten kaytarmak için delikleri genişletiyorlar. Biberon deliklerinin geniş olması ishalle beraber çok tehlikeli bir duruma daha yol açıyor. O da aspirasyon pnömonisi dediğimiz sorun. Aspirasyon, vakumlama, soğurma, emme anlamında, pnömoni de zatürre yani akciğer iltihabı. Aspirasyon pnömonisi emmeden kaynaklanan akciğer iltihabı demek. Peki nasıl oluyor bu durum? Bunu anlayabilmek için kısaca anatomiden bahsedelim. Hayvanlarla insanların genel hatlarıyla anatomileri benzer olduğu için insandan örnek vereceğim. Şimdi ağızdan iç organlara giden iki boru var. Biri yemek borusu, diğeri trake yani soluk borusu. Soluk borusu önde sert bir yapıda, yemek borusu ise arkada ve daha yumuşak bir yapıda. Soluk borusu açık renklidir, yemek borusu kırmızı renklidir. Yemek borusu mideye yiyecekleri taşıyor, soluk borusu da akciğerlere havayı taşıyor. Şimdi bu iki boru şurada birleşiyor gördüğünüz gibi. Şurası gırtlak. Ağız ve burun ileride birleşiyor. Birleştiği yer farenks. Buranın iltihaplanması faranjit hastalığı. Şuralar larynx. Buranın iltihabı da laranjit. Bunların arkasında yemek borusu ve soluk borusu şu şekilde.
Bu insanın görüntüsü ama keçi ve diğer hayvanlarda da hemen hemen aynısı. Yutkunma dışındaki durumlarda ağızdan buruna giden hava akciğerlere rahatça gidebilmesi için gırtlak şu konumda. Ama ağza yiyecek içecek girdikten sonra yutulurken şuradaki çıkıntı soluk borusunu şu şekilde kapatır. Yemekler yemek borusuna geçer, akciğere gitmez. Hani bazen hızlı yerken ya da yemek esnasında konuşursak öksürmeye başlarız ve boğazımıza kaçtı deriz ya. İşte aslında yemek akciğere doğru kaçmıştır. Akciğere hava haricinde ne kaçarsa kaçsın istemimiz dışında öksürerek içerideki şeyleri dışarıya atmaya çalışırız. Bu elimizde olan bir durum değildir. İstemsiz gerçekleşir. İyi ki öksürük var, yoksa boğulurduk. Emziren annelerde bebeklerin emerken öksürdüğüne rastlamış olabilir. Gene aynı durum bebeklerde de geçerli. Bu da keçi anatomisi dersinden. Bakın şuradaki açık renkli çıkıntı glotis. Yutkunurken şu şekle geliyor. Soluk borusunu kapatıyor ve yiyeceklerin yemek borusuna geçmesini sağlıyor. Yutkunma dışındaki durumlarda bu pozisyonda kalıyor. Hava rahatça girip çıkabiliyor. Şimdi anatomiye niye girdim söyleyeyim. Eğer biberon delikleri geniş olur ve süt hızlıca ağza gelirse tazikli olarak gırtlaktan geçerken sütün bazen birkaç damlası bir miktar yutaktan yemek borusu yoluyla mideye gitmek yerine nefes borusuna kaçabiliyor. Eğer bu kaçan süt miktarı çok olursa anında oğlak oracıkta ölebilir. Miktar az olursa da öksürür. Bazen öksürükle akciğere kaçan sütü çıkarır, bazen de çıkaramaz. Eğer bir yerde oğlak, kuzu veya buzağların biberondan süt emerken arada bir öksürdüğünü duyarsanız bilin ki o çiftlikte yakında yavru öksürükleri, zatürreler, bazen de zatürreden ölümlerle karşılaşabilirsiniz. Zatürre ne alaka derseniz de akciğere ne kaçarsa kaçsın, su, süt, toz fark etmeden bu kaçan şeylerle beraber bakteriler de giriyor ve orada ürüyor. Pnömoni dediğimiz akciğer iltihabı oluşuyor. Yani zatürre. Keçiye hap yutturma dersinde de bu konudan bahsetmiştik. Oğlakları sondalı biberonla besleyecekler de bu anatomiyi bilerek hareket etmeli. Yoksa sıvı veya süt akciğere gönderilirse oğlak 1-2 dakika içinde ölür. Biberonun memeliklerini 1-2 aydan fazla kullanmayalım. Sürekli yenileyelim. Oğlaklar bazen biberonları yan dişleriyle ısırarak eskitebiliyor. Her zaman fazla fazla biberon memeliği elimizde olsun. Eskileri atalım.
Biberonlarda gördüğüm başka bir sorun da temizlik meselesi. Yavrulara süt içirirken biberonlar mümkün olduğu kadar temiz olmalı. Her kullanımdan sonra sıcak su ve sabunla yıkanmalı. Yıkandıktan sonra bol suyla durulanıp sabun kalıntısı bırakılmamalı ve yıkanmış biberonlar bir sonraki kullanıma kadar ters çevirerek içinde kalan suların dökülüp kuruması için ters şekilde bırakılmalı. Unutmayın, oğlakların ilk aylarda henüz bağışıklık sistemi gelişmemiş. Yetişkin hayvanları hasta etmeyecek bakteriler oğlakları öldürebilir ya da ishal yapabilir. Bundan dolayı biberonlarla oğlağın midesine hastalık göndermemek adına biberon temizliğine azami önem gösterelim. Bu biberon hataları oğlaklardaki ishal ve akciğer hastalıklarında önemli bir etken. Tabii ki tek etken biberon değil, yemleme, bakteriler, virüsler, daha birçok etken var. Ama biz hastalandırmamak için etkenleri birer birer ortadan kaldırmalıyız. Biberon yerine şu şekilde kovalar da kullanılabilir. Biberondaki kriterlerin hepsi kovada da geçerli. Ya da büyük yatırımlı çiftliklerde bu iş için, yani süt ve mama emzirmek için robot makineler de var. Her detayı kendisi ayarlayan makineler. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.